Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinizin günü aydın olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Evimin bahçesine hoş geldiniz. Ne var ne yok. Nasılsınız bakalım. İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Beni de soracak olursanız inanın hala dünkü şokun üstündeyim. Düşünebiliyor musunuz? Çekim yapıyorum. Kameramı kapatmak için tripodun başına geliyorum. Telefonum ikiye ayrılmış. <laughs> Yani inanın hala ya gözlerimi kapatıp açtım inanın. Dedim ki yani bu rüya olsun ne olur dedim. Bu ne? Bu ne biçim bir şey şimdi? Ee, ekranı değiştiren usta demiş ki aşırı sıcaklardan dolayı demiş ekran ayrılmış. Haliyle başka bir ekran taktı. Dün de anlattım zaten. Ama gerçekten e, hala o şeydeyim. Tripoda telefonumu takarken korkuyorum. Endişelendim yani açıkçası. Neyse hayvanları e, yemledim arkadaşlar ben. Altlarını temizledim, sağdım. Sulayacağım sadece. E, bu arada ahırın kapısı ben çalışırken açık olduğu için tavukları salmıyorum, hindileri. Çünkü ahıra giriyorlar. Hayvanların altlarında falan eziliyorlar. O yüzden e, hem de normal değil yani onların ahıra girmeleri diye. Ben ahırı yaparken onları kümeste tutuyorum. Şu an yemlerini yiyorlar. Su tutacağım. Ondan sonra da hindileri salacağım. Yani bütün tavukları filan. Hayvanları suladım arkadaşlar. Saat ikiye kadar hayvanlarla işim yok. Bu paçalı tavuk da hep kendi kafasına göre takılıyor. Civcivlerini de alıyor götürüyor. Bak herkes burada, onlar başka yerde. Dün kümesin içinde ateş yaktım arkadaşlar. <clears throat> Hep yerlere, duvarlara alev gezdirdim. Dedim bitler yansın. Tavuk yumurta, e, yumurtaları terk etti dün. Sürekli küllüyor kendini. Sürekli bakıyoruz üzerinde bit yok. Hani hayvan tik mi oldu ne olduysa. Ama yumurtalıkta şey vardı. Bit vardı. E, kasada. Kasayı yaktım. Kasayı tamamen yaktım. Yeni, yeniden saman, başka kasa ayarladım.
İşte dediğim gibi kümesin içini yaktım. E, kümesin içindeki pislikleri bir kısmını dışarıya süpürdüm. Süpürebildiğim kadar. Öyle yani ya. Dün e, biraz öyle onlarla uğraştım. Mısırımızı attık dondurucuya. Allah kışın yemeği nasip etsin inşallah. Şimdi bahçe sulanıyor. E, bir takipçim e, böyle olmaz, E, kuyu açtır demiş. E, hani masraflı oluyor böyle demiş. E, kuyu açtırmam için yani tahminim e, bir yirmi bin yirmi beş bin para lazım. Hadi olsun on beş bin. Belki daha fazladır yani. Ben en az on beş, en fazla yirmi beş düşünüyorum. E, o kadar tutar yani. E, bir de artık neredeyse yaz bitti zaten. Bir şey kalmadı şurada. Ee, bir de mahkemelik bir yere niye kuyu açayım? Yani o yüzden e, aslında hani kalıcı olsam belki şey yaparım. Kuyu açarım hani. Ama düşünüyorum hani duruma bağlı. İleride durumlar ne e, gösteriyor bilmem. Gösterecek bilmem. Ona göre açarım belki. Ma- yani biz de istiyoruz açmak. İnşallah nasip, bakacağız. Dün traktör yoncayı biçmeye gelince benim talaşlar, ay talaşlar diyorum, talaş nereden çıktı? Benim marullar böyle buralara atılmış. Mecburen. Aslında bunların da tohumlarının çıkması lazım. Şuradakileri koparacağım. Ee, bu ses ne ya? Komşunun oradan geliyormuş. Ev halkı uyuyor arkadaşlar. Halam, halamın torunu, Elif, onlar uyuyorlar. Efe de uyuyor. Saat kaç şu an? dokuza çeyrek var. Ben de ahırı yaptım. Tavuklarımın yemini verdim. Suları kaldı. Sularını vereceğim birazdan. Onu unuttum. Şu marulları alayım.
Ne kadar derinmiş, sökemedim. Artık marul tohum, tohumlarıyla işimiz kalmadı arkadaşlar. Bu son. Evet, buralar bayağı birbirine girdi. Tabii mahsuller büyüdükçe her şey birbirine giriyor. Biraz dereotlarım var. Onları da alayım. Evet arkadaşlar. Nidek alacağız ki sonra ekeceğiz. Bunların da hepsi olmamış. Ay öyle güzel koktu ki. Mis gibi koktu vallahi. Şöyle de bakıyorum kahvaltıya. Pembiş domates var mı? Vallahi seneye Allah izin verirse daha çok yapacağım. Pembe domates. Evet, şöyle kahvaltıya var.
<clears throat> İnanın daha olması lazım. Ama o kadar seviyorum ki olmadan da yiyorum. Şu şekilde bile yiyorum yani. Olmasını bekleyemiyorum. Kahvaltıda siz görmüyormuşsunuzdur benim kopardığımı. Görmemişsiniz yani, <laughs> konuşamadım da. Ben o tarafı alıyor sandım kamera arkadaşlar, kusura bakmayın. Böyle domatesleri aldım. Tam olmamış dediğim gibi ama yine de çok lezzetli oluyor. Şimdi yerini değiştireceğim arkadaşlar. Sizi de tripodla taşıyorum. Domateslerim yine kızarmış. Daha evdekileri halletmedim. Buraya takayım. Orası bayağı sulandı çünkü. Şu an kameranın açısında değilim. Onu ayarlayacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Bunu bir halledeyim. Vıy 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 vıy. Bugün kendimi fazla ıslatmadım. Aa, su da bugün çok güzel. Tam sulama günü. Ama güneş çıktı işte. Su konusunda bugün güzel su. Evet. Maalesef açımız iyi değilmiş. Böyle. Suyumuz güzel yani. Bugün iyi. Bugün iyi ama güneş de erkenden tepeye vardı. Gördüğünüz gibi domateslerimiz yine kızardı. Evdekiler daha duruyor kovada.
Kahvaltımı çerilerle yapayım. Mis gibi bakın. İyi bari bayağı geniş bir alanı ıslatıyor. Güzel. Buralar hep köpek patisi izleri var. Arkadaşlar kahvaltıya şöyle salatalık alalım. Buralar hep köpek izi var. Gene şuraya yatmış bakın. Onun mekanı orası. Mekan yapmış kendine. Şurayı pek sulayamadım. Tarlayı bir sulayayım. Buraya bir özellikle getireceğim. Burası gariban kaldı. Biberlerime bakın. Maşallah. Çok güzel. Bakalım burada var mı salatalık? Yamtirik yumtirik var bir tane. Evet. Şöyle. İçinde vardır da eşelemek lazım. Buraları bir de suladım ya. Kavunuma bakın nasıl bal gibi duruyor. Şu e, tohum bıraktım bunu. Ondan sonra şurada var bir tane kocaman. Neyse. Bir ara geliriz halamla. Halam da belki gezmek ister bahçeyi. O ara toplarız. Burada da var bir tane büyük bakın. Dursun. Şöyle elimde. Bunlar kahvaltıya yeter. Biraz pembe domates. Biraz salatalık aldım. Henüz kahvaltıya ne yapacağıma karar veremedim. E, peynirli börek yapacağım. Kalem börek. Ondan sonra hazır yufkam vardı. Hemen lorla sarıp tavada kızartacağım. Çocuklar yerler. Şunları da şuraya koyayım arkadaşlar.
Dün vallahi, vallahi yemeğin yanına bayağı büyük bir salata tabağı salata yaptık. Yaptım e, pembe domatesten, kendi bahçemin biberinden. Ondan sonra dom işte yani salatalığından falan derken çok güzel oldu. Çok lezzetliydi yani. Evet arkadaşlar, yoncamız böyle. Yoncamızı biçtirmiş eşim dün. İnanın evde o kadar dalmışım ki yemek hazırlamaya. Yoncayı biçtirmiş haberim yok. Sonradan aa dedim. Buralar niye böyle? Mesela şu sıranın devamı yok. Şöyle bakın. Aa, köpeklere bakın arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Kocamanlar. Bak üç sıra ya, bir, iki, üç değil mi? Mesela şu orta yok. Traktör öyle biçmiştir yani. Biri gelip yoncayı alacak hali yok. Vallahi fındıklar firar. Fındık yok. Bir dolaşayım bakayım dedim ama ne oldu fındıklara ben anlamadım. Biliyorsunuz baharda nasıl güzeldi. Nisan ayında, Mayıs ayında çekiyordum hep size. Ne oldu o dolu fındıklar? Gitti. Nereye gitti o kadar fındık? Bu sene arkadaşlar şu araları biçe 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 ben buraların otunu bitiremedim. Yok fındıklar kız. Tövbe yarabbi. Enteresan değil mi sizce de? O kadar fındık. Bayağı dallar doluydu. Yok oldu. İyi bari eşim buraları da biçtirmiş. Burada bir erik vardı. Onu meraktan geldim. Buraya kadar. <clears throat> Oo, hep yere dökülmüş. Aa, ağaçta erik kalmamış. Tüh, vaktini geçirdik gördün mü? Gelip de yemedik. Tüh. Gördün mü arkadaşlar? Gördünüz mü daha doğrusu? Lokum gibi eriğin zamanını geçirdik. Olsun, gene üç dört tane yedim. Ama dediğim gibi zamanını geçirmişiz. üç dört tane anca yiyebildim. İşte bir de bu yoncaları tırmıkla toplayıp hayvanlara taşımak var. Maalesef.
Ben şunu anlamıyorum ya. Bu, bu kumaşların burada ne işi var? Köpekler mi taşıyor acaba? Allah Allah. Köpekler taşıyordur. Başka ne olacak? Şuraya bakın ya. Dallarda fındık yok. Neyse en azından taze fındık yedik. Öyle diyelim. Teselli armağanı. <laughs> Nezoş bak mavi çiçekler yine açmış. Ne kadar güzel bak. Harika ya. Çok güzel. Burada da sarılar var. Doğanın güzellikleri. Tabii bunlar Gülizar'ın günlüğünde var tabii ki de. Gülizar'ın günlüğüne buyurun gelin arkadaşlar. Böyle güzel çiçekler, sebzeler, meyveler, inekler, hindiler, tavuklar, bağ bahçe. Tam anlamıyla köy hayatı Gülizar'ın günlüğünde. Pırasalarımı merak eden var mı arkadaşlar? Biliyorsunuz en son köpekler mahvetmişti. Yine köpeklerin kırdığı yerden çıkıyor. Çok şükür. Vallahi ben kahvaltımı ettim. Biraz domates, biraz erik, biraz fındık. Vallahi süper suluyor. Daha ne olsun. Şimdi şuraya takacağım arkadaşlar. Biraz da orayı sulasın. Şöyle fasulyelerin arasına taktım arkadaşlar. Bayağı şuralara kadar fışkırıyor. Biraz da burayı sulasın. Ondan sonra kapatırım. Ondan sonra ne yaparım? Yarın sabah da böyle buraları sularım. Ondan sonra yine şuradaki biber, hani dedim ya kalmıştı diye. Ondan sonra da orayı sularım. Yani elimden gelen bu. Bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok. Buna da şükür. Bunu da yapamıyordum ya. Biraz ağır ağır dönüyor da şey e, yapraklar engelliyor galiba. Aynen. Aynen yaprak ıslandıkça pırpırın üstüne bindi. Bak durdu. Onu ben çekeyim oradan. Bu hızla beş dakika dönse yeter. Pırasalarımız da yavaş yavaş bayağı ağırlaştı. Doldurdu artık içini. Maşallah.
Bunları da yakında hasat ederiz artık pırasa tohumlarımızı. Ne kadar güzel değil mi? Su sesi. Bir takipçim yazmıştı, ismini unuttum. Ne, ne yazmıştı? Su sesi, kuş sesi miydi? Su sesi, kuş sesi, bir de para sesine bayılırım yazmıştı. Evet arkadaşım, ben de bayılırım. Su sesi, para sesi, kuş sesi. <laughs> Vazgeçilmezimdir. Her ne kadar paramız olup da sesini duymasak da e, makinede böyle bankalarda takır takır sayıyorlar ya. En azından oradan biliyoruz. Her ne kadar bizim olmasa da olsun. Halimize şükürler olsun. Allah bugünlerimizi aratmasın. Kendi yağımızda kavruluyoruz çok şükür. Kimseye yük değiliz. Kimsenin kapısına da gitmiyoruz. Allah veriyor bize de göre, yani bize göre rızkını, rızkımızı. Hamd edip şükredip oturup yiyoruz. Buna da şükür. Buna muhtaç olanlar da var. En azından pazara gitmiyoruz. Bağımızdan, bahçemizden biber, patlıcan, salatalık, domates, kavun, karpuz, fasulye, kabak. Allah ne verdiyse. Kış gelir, pırasamız, marulumuz, lahanamız. Rabbim veriyor, biz de toplayıp yiyoruz. Tabii emeğinin karşılığında. Emek veriyorsun. Emeğinin karşılığında Rabbim veriyor. iki seksen yatarak, uyuyarak vermiyor maalesef. Evet, bu güz e, şeyi, fasulyesi belli oldu. Bir takipçim de yazmış. Güz fasulyesi diye, aynen. E, bu tohumu aldığım adam bana çok erken ektirdi bunları. Bunu ben e, ne zaman? E, Haziran'ın sonlarında, Temmuz'un başlarında dikmem lazımdı. Yetişirdi yani sonbahara doğru. Ama ben sanırım Mayıs'ta diktim, ektim bunları. Ek dedi, ne olacak, ek dedi, bir şey olmaz dedi. Adam ziraatçı yani. Ziraatçı ek diyorsa e, insan bir şey güveniyor, inanıyor maalesef. Ama seneye Allah izin verirse öyle yapacağım. Haziran'ın sonu, Temmuz'un başları yapacağım Allah izin verirse. Bu sene böyle oldu. Bilmiyorum, belki coşar verir. Sepet dolduranların çiçekleri güzel. İki poşet attım dolaba. üç dört poşet daha atsam yeter. Kışın da habire fasulye yemiyoruz. İki defa yemeğini yaptım yaz gireli. Ondan sonra ye, zaten e, dolabımda da vardı. Onları da tüketmeye çalıştım bir taraftan. Bahçeden iki defa yaptım. Bir defa e, iki, iki poşetle dolaba koydum. Artık şimdiden sonra ne olur bilmiyorum.
Şimdiden sonra bu çiçekler fasulyeye dönüşür inşallah. Bir beş altı poşet daha atarız. Ondan sonra bunlar da söner yavaş yavaş. Sonra bunlar başlar diye düşünüyorum. Nasibimizde ne varsa onu yiyeceğiz. Çok da güzel ıslatıyor vallahi. Çok hoşuma gitti. Keşke hep böyle olsaydı. Ama şimdi herkes fındıkta ya. Bir de iki gün üç gün bulutlu geçince sular artıyor. Herhalde sulamıyorlar. Yağmur yağacak diye sulamadılar. Ben de yağmur yağacak diye güvenmedim, suladım. Bu tarafları da sulamam lazım. Bu tarafta birkaç barbunyam çıktı. Ondan sonra birkaç nazendem var. Onlar da yani en azından şey e, şurada biraz barbunyam var. En azından bir iki yemeklik çıkar tane. Eşim çok seviyor barbunya yemeğini. Taze fasulye şey kuru fasulye gibi yapıyorum. Öyle pilakisini falan yapmıyorum. Pilakisini hiç yapmadım, denemedim. Ama eminim güzel olur yani. Barbunyanın her şeyi güzel oluyor. Beyaz fasulyeden daha lezzetli. Gerçi her şeyin yeri ayrı da. Öyle yani. Suluyor. Biraz daha dönsün arkadaşlar. Halam diyor ki biz diyor suluyoruz diyor. Altına geçmiyor hiç sanki diyor. Seninki de öyle mi diyor. Mesela az önce e, yaprak takıldı pırpıra, gittim düzeltmeye, ayağım battı oraya. Bizim burası suyu çabuk şey yapıyor. E, suyu çabuk e, kabul ediyor yani, altına almıyor. Altına çekiyor da çabuk doyuyor suya. Babaannemlerin orası kum ya. Kum olduğu için halam diyor hiç diyor fasulye toplamadan diyor fasulyeler kurudu diyor. O da parayla almış, kurutmuş, kurutuyormuş yani, tepsilere koymuş. Dün gelinine anlatıyordu işte fasulyeleri al mı dedi akşam, karıştır mı dedi, bir şeyler diyordu. O zaman dedim fasulyemi topladın. Yok dedi parayla aldım. E, çünkü orası kumlu ya, hemen kuruyor. Öyle yani. Allah'tan burası öyle değil arkadaşlar. Bu kadar susuzluğa benim de her şeyim kururdu. Kara toprak verimli yani. Susuzluğa dayanıyor. Dayanıyor da o da bir yere kadar yani. Şurada patlıcanlarımı da bol bol sulamam lazım. Bir tane patlıcanım artık zor direniyor. Şuraları bir halledeyim de bu tarafa tekrar döneceğim. Yine patlıcanlara fasulyeleri sularken ara ara su vurdu. Hepten kuru değil. Neyse arkadaşlar ya, sizinle böyle bahçede sohbet etmek, yaptıklarımı anlatmak hoşuma gidiyor ama süre çok uzun oluyor. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Destekleriniz, beğenileriniz için, yorumlarınız, puanlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bu arada sekiz bin olduk. Ee, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz desteklerden ötürü. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Beni daha iyi tanımalarını, e, tanımak istiyorlarsa eski videolarımdan başlayarak bugüne kadar <clears throat> e, binden fazla videom var.
E neler yaşamışım, neler olmuş, çocuklarım ne kadar küçükmüş. Bunların hepsi beş yıl önceki videolarımda var. Gülizar'ın günlüğü beş yıl önce nasılmış, beş yıl sonra nasılmış değerlendirerek izleye izleye gelin. Hadi arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.